Kimler nereye çöktü, çökenler kim onu anlatacak.
Abi dolandırıcılığın da farklı boyutları varmış, onu da gördüm. Hani bazı şeylere şaşırmayız artık, yok artık falan diyoruz ya. Timur'la biz bir haftadır bunun tartışmasını yapıyoruz bu dosyayla ilgili. Şaşıracağız, çok şaşıracağız.
Abi adamlarda gram utanma duygusu, gram ahlak, gram insani bir değer. Hiçbir şey kalmamış. Çöküyor belediye, güle güle insanların karşısına çıkıyor. Selfie çektiriyorlar, şey yapıyorlar. Ya bu utanma duygusu olmayan insanla nasıl baş edilir ben bilmiyorum ya. Ya sen buna diyorsun ki ya sen hırsızlık yapıyorsun. Halkın iradesini çalıyorsun ya. Adaleti çalıyorsun. Her türlü hırsızlığı yapıyorsun diyorsun. Adam bakıp gülüyor yani.
Namussuzlar kadar belki cesur olmak gerekiyor. İsmet İnönü'nün lafına gönderme yaparsak.
Ama yani bunlar bence bak bunlar bir tür. Bunlar farklı bir tür ve gerçekten insanlık bu türe karşı nasıl mücadele edebileceğini geliştirmek zorunda. Yani böyle bir utanmazlıkla adam, utanma duygusu olmayan bir adamla nasıl baş edersin? Türkiye bunu bilmiyor şu an.
O zaman bugün pişkinleri konuşacağız yani.
Kesinlikle.
Tamam. Ben hiç lafı dolandırmayayım. Sandıkta alamadıklarını biliyorsunuz çökerek alıyorlar. 31 Mart sürecinden sonra da sayısız belediyeye çöktüklerini gördük. Gözlerini başka bir belediyeye dikmişlerdi. Çünkü iktidar partisinin kalesi olduğunu bildiğimiz yerler vardı. O kaleler sarsılmıştı son seçimde. Onlardan biri de mesela işte Gazi Osman Paşa'ya da gözünü son dönemde dikmişlerdi. Ve Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı'nı tutukladılar. Dediler ki bu adam rüşvet almış. Bilmem şu kadar rüşvet. Bu kanıtlanabildi mi? Hayır. Ama Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı'na rüşvet aldıkları dedikleri adam halasının evinde yaşayan, asansörü olan olmayan bir binada yaşayan bir belediye başkanıydı. Ama dediler ki bu adam rüşvet almış ve tutuklu. Sonra ne yaptılar? Bir AKP'li meclis üyesini o koltuğa oturttular. O görüntüleri izlemişsinizdir. Az önce Timur Soykan'ın da utanmazlık konusundaki duygularına fazlasıyla ekleyerek pişkinliğin artık vücut bulmuş halini gördük. Çünkü büyük bir sevinç vardı. Zannedersiniz kendileri sandıktan büyük oylarla çıkmışlar ve o koltuğu almışlar. Öyle değildi elbette. Bir halk iradesinin gaspı söz konusuydu. Peki bu halk iradesini gasp edenler, sırıtarak o fotoğrafı verenler gerçekte kim? Barış bize bunu anlatacak.
Ayağa kalkabilirim değil mi?
O koltuğa kim oturdu Barış?
Şimdi Eray Karadeniz diye birisi oturdu. Gazi Osman Paşa Belediyesi'ni Cumhuriyet Halk Partisi'nden aldı. Artık Adalet ve Kalkınma Partisi'ne, AKP'ye geçmesinin sembolü olan isim. Eray Karadeniz burada. İşte AKP İstanbul İl Başkanı artı Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı.
İl Başkanı. Zeytinburnu Belediye Başkanı.
İşte burada da Sayın Devlet Bahçeli ve Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın fotoğrafını da alıp bu büyük zaferi kendilerince, bu büyük demokrasi zaferini kendilerince böyle kutladılar. Biz de gördük ki hatta Recep Tayyip Erdoğan inşallah yeni zaferlere diyerek belki de yeni kayyum modellerinin de müjdesini verdim. Şimdi Eray Karadeniz'in zamanında FETÖ'yü öven, Fethullahçı terör örgütünü öven tweetlerini hatırlatmayacağım. Ama daha önemli bir şey hatırlatacağım.
Gazi Osman Paşa Belediyesi'nin artık yeni belediye başkanı olan AKP'li Eray Karadeniz'in aslında ne kadar çalışkan bir adam olduğu anlatılıyor değil mi? Ne kadar hizmet gönüllüsü bir adam olduğu anlatılıyor değil mi günlerdir AKP medyası tarafından? Şu an onlar yayınında bu büyük balonu patlatıyoruz arkadaşlar. Nasıl patlatıyoruz? İlk görsel gelsin. Şimdi bakın. Şimdi bir alıntı. Bu bir dava belgesinden alıntı arkadaşlar. Bu dava belgesinden alıntıda ne yazıyor? Şu yazıyor. Diyor ki davalı vekili şöyle bir şey söylemiş. Davanın reddini talep ediyoruz demiş. Ayrıca demiş bu kişi baroya kayıtlı bir avukattır. Davacı zaten çalışmadan para kazanan biridir. Tanıklar bile kendisini tanımamıştır. Vesaire vesaire. Şimdi arkadaş ne demek istiyor bu metin? Yani ne demek davacı çalışmadan para kazanan birisi? Ne demek tanıklar onu tanımıyor? Diğer görsele gelelim. Yavaş yavaş açıyoruz. Şimdi arkadaşlar meselenin özü şu. Şimdi siz Eray Karadeniz'in biyografisine baktığınızda işte der ki işletme bölümünü okudu, hukuk bölümünü okudu, işte AKP'de böyle görev yaptı vesaire vesaire. Ancak sakladığı bir bilgi var orada. Sakladığı bir bilgi var özgeçmişinde. Nedir o? İstanbul'da oturanların bildiği otopark konusunda hizmet veren bir kurum var. Nedir? İspark. Değil mi?
Bir İBB iştirakı.
İBB iştirakidir. Şimdi o İspark'ta uzun yıllar çalışmış bu Eray Karadeniz. Yani Gazi Osman Paşa'nın yeni belediye başkanından bahsediyorum. Sonra ayrıntılarına gireceğiz. İBB Eray Karadeniz'le ilişkisini koparmış. Niye koparmış acaba? Buna geleceğiz. Sonunda Eray Karadeniz'de gitmiş İBB hakkıdır dava açmış. İşe iade davası açmış. İşte biz o işe iade davasının tutanaklarını yayınlıyoruz arkadaşlar. Yani davacı kim? Şu anki Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı olan, dönemin İspark şefi olan Eray Karadeniz. Davalı kim? İBB'nin iştirakı İspark. Şimdi yani o dava tutanaklarına bakın ne göreceğiz. İspark tanıklar getirmiş mahkeme salonuna. Ya demiş, Allah aşkına demiş İspark. Siz bu Eray Karadeniz hakkındaki adam İstanbul.
Tarih ne bu arada?
Hemen tarihi de sana hani yanlış bir tarih söylemeyeyim. 2021'deki dava tutanakları bu.
Yani şu anki Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı 2021'de
Hayır, 2020'ye kadar İspark'ta görevli.
Görevli.
2021'de de davalık olmuş bir park.
Dava açıyor vesaire. Yani yeni aslında yani. 4 yıllık mazisi var.
Evet. Hı hı.
Sonuçta İspark tanık getirmiş mahkeme salonuna. Ya bu adam bize dava açıyor.
Bu adam şef olduğunu söylüyor. Bu adam şöyle güzel çalıştığını, böyle güzel çalıştığını söylüyor. Gelin ey İspark çalışanları, bu adam hakkında ne biliyorsanız anlatın Allah aşkına diye tanık göstermiş. Bakın arkadaşlar ya çok güzel işte ya. Ya var ya bu ülkenin nasıl yalanlara, nasıl yalanlara kanıyorlar. Bir İspark'ın tanığı diyor ki ben diyor otopark personel olarak çalışmaktayım. Ne zamandan beri? 2012. Yani bu tabii AKP döneminden beri ben otopark personeli olarak çalışıyorum.
AKP döneminden itibaren.
Bu davanın tutanağı ne zamandı? 2021. Yani ne demek bu? 9 yıldır. 9 yıldır İspark'ta ben çalışıyorum diyor. Davacıyı yani Eray Karadeniz'i tanımıyorum diyor. Ben diyor Eminönü Unkapanı İspark'a ait açık otoparkta çalışıyorum. Davacının ismini tanık olarak davetiye geldiğinde duydum. Daha önceden hiç duymadım. Davacı ile daha önce hiç çalışmadım. Vesaire vesaire diyor. Bir tane daha altta bir şey var. Diyor ki arkadaş ben de diyor 15 yıldan beri İspark'ta çalışıyorum. Ben de davacıyı hiç görmedim. <laughs> İsmini yeni duydum. Ben diyor ki bu adamın adını bizim şefimiz olarak ben duyuyordum. İspark'ta 15 yıl çalışıyorum ya ben. Ama ben yüzünü hiç görmedim. Ben yüzünü hiç görmedim. Şimdi arkadaşlar bir önceki görseli bir daha gelir misiniz? Bir önceki görseli. Heh. Şimdi bu biraz daha anlaşılıyor. Yani diyor ki İspark ya bu Eray Karadeniz geliyor.
Çalışmadan para kazanıyor.
Ya bize dava açmış. İşe iade davası açmış İBB'ye. İyi de arkadaş bu adam çalışmıyor ki. Ben bunu niye işe alayım? Bu adam çalışmadan para alan bankamatik memuru.
Bankamatik memuru yani.
Bankamatik memuru diyor. Bakın diyor zaten tanıklar bile kendisini tanımamıştır diyor. Zaten çalışmadan para kazanan biridir diyor. Bakın bahsettiğimiz kişi şu an AKP'nin zafer olarak kutladığı Gaziosmanpaşa Belediye Başkanı Eray Karadeniz. İşin özü ne peki? İşin özü şu. Diğer görsellere gelelim arkadaşlar. İşin özü şu. Sonraki görsel. Şimdi işte bu davanın karar tutanağı. Bakın gördüğünüz gibi davacı davayı açan Eray Karadeniz yazıyor. Davalı İspark yazıyor. Özetle diyor ki bu Eray Karadeniz. Arkadaş diyor ben diyor İspark'ta çalışırken ayrıca hukuk fakültesi okudum ki Eray Karadeniz avukat kökenlidir. Ben işte hukuk fakültesi okurken işte stajlarım vardı. İşte yapmam gereken bazı işler vardı. Bunlardan dolayı izin aldım. Mobbinge uğradım. Bunlar da beni kovdu. Ne kadar yıl çalışmış? 2010-2020 tarihleri arası. 10 sene boyunca. 10 sene boyunca çalışmış. Sonra şey diyor ki diğer görsele gelelim. En son görsele gelelim.
Çalışmamış. Çalışmadan maaş almış değil.
Bakın şurada uzun uzun anlatılıyor. Uzun uzun anlatılıyor. Mahkeme bütün tutanakları incelemiş. Bütün izin belgelerini incelemiş. Tanıkların dediklerine bakmış ve diyor ki arkadaş bu adamı tabii işten çıkaracaksın diyor.
Bu adamın işten zaten atılması usule uygun. Çünkü bu adam para kazanıyor ama çalışmıyor. Bu adam ayrıca usule uygun olmadan avukatlık yapıyor. Ayrıca mobbing iddiaları da geçersiz. Sonunda da davacının davasının reddine karar veriliyor. Yani Eray Karadeniz'in, yani bankamatik memuru olduğu için işten çıkarılan, İBB'den çıkarılan şu anki Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı'nın İBB'ye geri alınma davası reddediliyor. Ama biz işte bu karar ne zaman verilmiş? 2021'de verilmiş. 4 yıl sonra bu bankamatik memuru olan İBB'den, yani senin cebinden, senin cebinden, senin cebinden, kameramanlarımızın cebinden işe gitmeden para kazanan bu adamı demokrasi şöleni diyerek başımıza getirttiler.
Peki bu yolsuzluk değil mi Barış?
Yolsuzluk.
Peki.
Yolsuzlukla mücadele diye diyorsun ki adamı getiriyorlar. Aha, çok güzel bir açı verdin ya. Yani yolsuzlukla mücadele ettikleri iddiasıyla bir tane belediye başkanını alıyorlar. Hapse atıyorlar. Berat.
Mahkeme evrağı burada.
Ha, çok güzel. Hapse atıyorlar. Hapse atıyorlar. Adam beraat edebilir değil mi? Asıl CHP'li belediye başkanı. Yerine getirdikleri adamın yolsuzluk belgesini açıklıyoruz işte biz aslında. Çok güzel bir açı verdin ya Murat. Çok doğru. Aha da belge, aha da kesinleşmiş karar.
Ki mahkemede bunu kabul etmiş.
Kabul etmiş. Eray Karadeniz'in iş iadesini reddetmiş. Ayrıca bu adamın dönüp dolaşıp bütün iddialarını reddetmiş. Tanıklara inanmış. Yani bu adam bankamatik memuru ama şu an Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı arkadaşlar.
Bir de şey yazmışlar altına, avukatlık stajımda kolaylık göstermedi bana, mobbing uyguladılar. Aksine bir de İBB demiş ki avukatlık için sana kolaylık sağladı İBB.
Reddet.
Yani o da yalan demiş.
Hadi bank mahkemede demiş ki aşağıda tüm haklarından yararlandırılmış ve mobbing iddiasını da kanıtlayamamış demiş.
Evet evet. Evet.
Şahane bir memleket gördüğünüz gibi. Bir bankamatik memuru şu anda Gazi Osman Paşa Belediye Başkanlığı koltuğunda oturuyor.
Ki o belediye başkanının
Hayırlı olsun.